Şimdi geldik dün akşama. Dün akşam Haber yedi idi zannedersem veya Kanal yedi mi? Öyle kanal var ya, orada Ülke T V ile Kanal yedinin ortak yayınındaydı Cumhurbaşkanı. Ha, en başta söyleyeyim. Bu yayını size veremiyoruz. Çünkü Haber yedi veya Ülke T V şey koyuyor, telif koyuyor. O yüzden de yayını size izlettiremiyoruz. İzlettirilmemesi için zaten çabalıyorlar. Onun farkındayız. Ee, işte ama oradan şu kareyi kullanabiliriz. Dünkü evet bir kare kullanabiliyoruz. Ee, ve bu görüntünün izlettirilmesini istemedikleri için zaten devamlı telif koyuyorlar. Bilmiyorum, akşamleyin ee, Özgür'e de sormadım. Ee, Sözcü T V'de biz bu görüntüyü kullanabilecek miyiz, kullanamayacak mıyız? Onu da e, bir göreceğiz bakalım akşam televizyonlarda. Ha, televizyon, evet, televizyon ekranlarında kullanabiliriz ama YouTube'da e, telif atıyor maalesef. Şimdi burada bir fotoğraf karesini kullandık. Bu reel. Dünkü o e, rahatsızlandığı veya katıldığı yayına katıldığı andan e, bir fotoğraf karesi. İşte her şey devam ediyor. Devam ederken e, gazeteci biri soru soruyor. Soru sormak istiyor. O sırada gazeteciyi görüyoruz ama Cumhurbaşkanı'nı görmüyoruz. Ve kişi soru sormaya devam ediyor. Ama arkadan sesler geliyor. Böyle bir hareketler geliyor. Yani bir e, telaşlı hareket sesleri geliyor. Hatta o karenin sonrasında eyvah eyvah diye bir ses filan duyuyorsunuz. Eyvah eyvah diye bir ses bile duyuyorsunuz. Ve o anda e, soru soran kişi buz kesmiş bir şekilde susuyor. Susuyor, yapacak bir şey yok. Kulağına da birileri söylüyor ki o anda e, yani e, şu anda yayında değiliz veya e, reklama gideceğiz diye ve o anda kesiliyor, reklama gidiyor. Ha, ardından bir müddet sonra Cumhurbaşkanı ekrana tek işte şu an soru soran kişi bu soldaki kişi, e, sağdaki de Erdoğan zaten biliyorsunuz. İşte o tam sorunun sorulduğu zaman ama kamera tek bir kişiyi kesiyor. E, soru soran kişiyi, Cumhurbaşkanı görmüyorsunuz. Ne var ki o soru sorarken arkada takur tukur takur tukur ses, bir telaşlı ses var. Telaşlı sesler var. Hani Netflix'te veya e, Disney'de yazıyor ya işte kuş sesi, rüzgar sesi, ağaç sesi, aynen onun gibi. Ben size anlatmaya çalışıyorum. Arkadan böyle telaşlı sesler geliyor ve eyvah eyvah sesi duyuyorsunuz. Eyvah eyvah sesi. Ee, Cumhurbaşkanı daha sonra ekrana gene geldi. Ee, ve e, ya kusura bakmayın dedi, işte çok yoğun çalışıyoruz. Gerçekten de hepsi yoğun çalışıyor. Kendisi daha çok yoğun çalışıyor. Şöyle bir ortaklarına baktığımızda ortakları maşallah hiç çalışmıyor. Yani onları bir göremiyorsunuz. E, bir Devlet Bahçeli var işte, Nevşehir, Niğde yaptı, Kastamonu yaptı. Ondan sonra büyük bir ihtimal çıkmaz. Son haftada zaten herhalde bir İstanbul, Ankara yapar. Olayı bitirir diye tahmin ediyorum. Ee, Erdoğan var. Yani koşturan eden kişi Erdoğan. E, ben dedi yoruldum e, ve e, işte hakkınızı helal edin dedi. Helallik istiyorum sizden dedi. Sizden ve izleyenlerden dedi. Helallik istedi. E, ve keşke bu görüntüleri size izletebilseydik ama izletemiyoruz şu an için. Burada üşüttüğü söylendi Cumhurbaşkanı'nın. Ama eyvah eyvah sesiyle bunu anlatmak mümkün değil. Bunu ben anlayamam. Yani oradaki eyvah eyvah sesi e, üşüttüğü, üşüttü iddiasını tam karşılamıyor. Yani üşüten bir insan, evet ben de üşüttüm mesela. Benim seslerim şu anda biliyorsunuz çatallı çıkıyor. Faranjit de var. Ama ben eyvah eyvah kimse beni gördüğünde demez. Orada bir başka bir şey oldu zannedersem. Yani çünkü orada gürültüler geliyor arkadan. Ve o gürültülerin sonrasında bir kişinin üşüttüğünü de e, eyvah eyvah kelimesiyle anlatamazsınız. Yani yersiz bir kelime olur. Ancak bir kişi kendinden geçerse veya düşerse veya ne bileyim dengesini kaybederse veya ne bileyim olduğu yere yığılırsa korkarsınız ve eyvah eyvah kelimesi e, kelimelerini arka arkaya sıralarsınız. E, bana tuhaf geldi ve e, bu işin aslını aslında hepimiz öğrenmek istiyoruz. Yani üşüttüden daha fazla bir şey. Yani şimdi bana belki e, olabilir, belki bayılmış da olabilir, bilmiyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın rahatsızlıkları olduğunu biz biliyoruz. Epilepsi vesaire gibi rahatsızlıklarının geçmişte geçirdiği ameliyatları biliyorum. Geçmiş olsun diyorum kendisine de. Evlerden uzak, yani hastalık Allah kimsenin başına vermesin. Burada e, bir yurttaş olarak benim, beni yönetecek kişilerin, bu Erdoğan'da ve Kılıçdaroğlu da dahil olmak üzere beni yönetecek kişilerin sağlık durumunu benim bilmem gerekiyor. Yurttaş olarak benim buna ihtiyacım var. Amerika Birleşik Devletleri'nde bildiğim kadarıyla başkanlar her yıl sağlık kontrolünden geçiyorlar ve ondan sonra sağlık kontrolleri kamuoyuyla paylaşılıyor. Ve e, bizim en doğal hakkımız, e, bizi yönetecek olan Cumhurbaşkanı olabilir, bizi yönetecek olan başbakan olabilir ileride. Bu kişilerin hepsinin yaşı ileri. Erdoğan yetmişli yaşlarda, e, yetmiş, altmış dokuz yaşında, Kemal Kılıçdaroğlu yetmiş dört yaşında. Bunların yaşı ileri ve e, her türlü hastalığa açık haldeler. Hepimiz açık haldeyiz. Yani hastalığın yaşı yok ama neticede stresli bir iş yapıyorlar. Siyaset, ülkeyi yönetiyorlar, bölge sorunları var, dünya sorunları var ve e, kendi kişisel sorunları var. Bunların hepsi birleştiğinde e, vücutta bir tortu bırakıyor. Rahatsızlanmamaları zaten mümkün değil. Fatih Bey, sizce Erdoğan hastalığı gizleniyor mu? Bence eyvah eyvah kelimesi aslında çok şey anlatıyor. Yani üşüten bir insanı bunu söyleyemezsiniz ki. Anlayamazsınız zaten üşüttüğünü. Ee, ve orada başka bir şey var. Yani orada Erdoğan'ın yığılması, bayılması veya başka bir e, aksiyon veya bir eylemin olduğunu düşünüyorum ki eyvah eyvah kelimesi bence bunu anlatıyor. Yani göremiyoruz, bilemiyoruz ama o sesi duyuyoruz. Siz de e, internet ortamına girerseniz zaten o sesi duyacaksınız. O e, telaş sesini duyacaksınız. O korku sesini duyacaksınız. Ve ondan sonra zaten bu yorumları yapıyorsunuz. Daha dün demiştim ben, hatırlarsınız. E, ve dün e, Erdoğan'ın aslında e, sağlık durumunun şöyle bir fizyonomisine baktığında çok çöktüğünü, adım atarken bile zorlandığını, yüzünde bir mutluluk ifadesinin kalmadığını, mutsuzluk olduğunu e, ve hareketlerinin çok yavaş olduğunu dile getirmiştim. E bir de buna seçim yarışı katıldı. Her gün bir yere, iki yere, üç yere gidiyor. Dün mesela Anayasa Mahkemesi'ndeydi önce. Ardından e, ardından e, öğretmen, engelli öğretmen atamalarına katıldı. Orada o yapmış olduğu hareket, yani muhakeme gücünü kullanmadan yapmış olduğu hareket. Ardından yine bu gençlerle birlikteliği, sonra bir canlı yayına katılması, bunlar tabii ki kolay şey değil. Yani efor sarf ediyor. Ama e, bunun dışında bunu böyle anlatamazsınız. Böyle ben buna inanmam. Buna birçok insan da inanmaz ve bunun arkasında bir şey arar. Ben şu anda bunun arkasında bir şey arıyor muyum? Hayır, aramıyorum. Ama beni yönetecek olan kişinin veya kişilerin sağlık durumunu ben merak ediyorum. Çünkü o sağlık durumu ki ülkenin genelini ilgilendiriyor. O sağlık durumu ki ekonomiyi ilgilendiriyor. O sağlık durumu kendi ailesini, yani ülkenin refahını ilgilendiriyor. O yüzden <coughs> neyse onun paylaşılması gerekiyor. Ve e, bize her şey yolunda dendi. E, sağlık ekibi tarafından veya e, yardımcıları tarafından sadece üşüttü denilerek bence geçiştirildi diye düşünüyorum. E, son cümlesi de Erdoğan'ın çok önemliydi. O ara verildikten sonra sizden ve dedi, e, sizden ve dedi e, ekrandaki insanlardan helallik istiyorum dedi. Helallik istiyorum dedi. Bu da bence kayda geçmesi gereken cümlelerden biri. Siyaset bu şekilde. Eyvah eyvah diyen Erdoğan'dı. Evet, eyvah eyvah diyen Erdoğan'dı diye bir e, açıklaması var arkadaşımızın. Bunların hepsinin aslında bize net bir şekilde anlatılması gerekiyor ki biz de anlayalım veya öğrenelim. Ne var ki Türkiye'de birçok şey gizleniyor.